Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer top oynarken eski hamam içinde, karıncalar mandallarını allarken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallarken, karganın hazineci, kuzgunun müezzin olduğu zamanlarda, Cimri ile Cömert adında iki arkadaş varmış. Bir gün bu iki arkadaş yola çıkmışlar. Akşam olunca da yemek yemek için oturmuşlar. Benim yiyecek çuvalımın ağzı açılmıyor. Senin yiyeceklerinden yiyelim mi? Diye sormuş Cimri. Tamam demiş Cömert de başlamışlar Cömert'in yiyeceklerinden yemeye. Bir gün iki gün derken üçüncü gün Cömert'in yiyecekleri bitmiş. Ertesi gün yiyeceklerini paylaşma sırası Cimri'deymiş. Gece olunca Cömert'in uyumasını fırsat bilen Cimri oradan kaçmış. Sabah olduğunda Cimri'yi hiçbir yerde bulamayan Cömert arkadaşının oyununu geç de olsa anlamış ve yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda bir ev görmüş. Karnı çok aç olduğu için ev sahibinden yiyecek istemeye karar vermiş. Kapıyı tıklatmış. Ama gelen giden olmamış. Kapı da açıkmış. İçeriye girmiş, evde kimsecikler yokmuş. Masanın üzerinde sıcacık bir pide duruyormuş. Cömert'in karnı çok aç olduğu için bu pideden sadece bir dilim yemiş. Ve bu evin sahibi vardır herhalde, geldiği zaman ona pideden sadece bir dilim yediğimi söylerim diye düşünerek geçip kerevitin altına yatmış. Akşam olunca eve ayı, tilki ve sıçan gelmiş. Masanın üzerinde duran pideyi yemişler, karınlarını doyurmuşlar ve kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Sıçan demiş ki, sobanın üstünde gümüş bir çömleğim var. Kim onu bulursa onun olsun. Tilki demiş ki, benim de çukurlu yol boyunda koyun başı gibi gümüşüm var. Kim onu bulursa onun olsun. Ayı demiş ki, benim de çukurlu yol kenarında at başı gibi altınım var. Kim onu kazıp çıkarırsa onun olsun. Sabah olduğunda ayı, tilki ve sıçan evden ayrılmış. Gece konuşulanları duyan Cömert bir bakmış ki sobanın üzerinde gümüş bir çömlek var. Onu almış. Sonra çukurlu yol boyuna gitmiş. Çukurlu yol boyundaki koyun başı gibi gümüşü kazıp çıkarıp almış. Az ilerideki at başı gibi altını da kazıp çıkarıp almış ve yoluna devam etmiş. Sonunda bir ormana varmış. Ormanda yürürken kalın bir ağacın dibinde çiğnenmiş bir yer görmüş. Şu ağacın tepesine bir çıkayım hele, ne varmış ki orada diye düşünmüş ve ağacın tepesine çıkıp oturmuş.
Güneş batıp akşam olduğunda ağacın dibine şifacılar gelmiş ve kendi aralarında padişahın kızını nasıl iyileştireceklerini konuşuyorlarmış. İçlerinden en yaşlı olanı, padişah tüm şehir halkını yedirir içirirse, açları doyurursa, çıplakları giydirirse kızı iyileşir demiş. Ve tan ağarınca şifacılar oradan ayrılmış. Konuşulanları duyan cömert padişahın şehrine doğru yola koyulmuş. Şehre yaklaştığında yolda bir adam görmüş ve adama senin şehrinden ne haber var diye sormuş. Adam da padişahın kızı çok hasta. Kim onu iyileştirirse padişah kızını da hanlığını da ona verecek demiş. Tamam demiş cömert de, ben gidip bir padişaha bakayım. Saraya gelmiş. Padişahın huzuruna çıkmak için izin istemiş. Ve padişah bu adamı içeri almalarını söylemiş. Padişaha şifacı olduğunu ve açları doyurursa, çıplakları giydirirse, tüm şehir halkını yedirir içirirse kızının iyileşeceğini söylemiş. Padişah da cömertin dediklerini aynen yapmış ve birkaç gün sonra kızı iyileşmiş. Padişah da sözünü tutmuş, hanlığını da kızını da cömerte vermiş. O sırada cimri dolana dolana şehre geliyormuş. Cömert'e padişahın kızıyla nasıl evlendiğini, nasıl padişah olduğunu sorup duruyormuş. Cömert de başından geçenleri bir bir Cimri'ye anlatmış. Cimri Cömert'in zenginleşmesini çok kıskanmış. Cömert'in anlattığı eve gitmiş. İçeriye girmiş. Masanın üzerinde önceki gibi bir pide duruyormuş. Cimri pidenin tamamını yemiş. Ve Cömert'ten öğrendiği gibi geçip kerevetin altına yatmış. Bir süre sonra eve ilk olarak sıçan gelmiş. Ardından tilki gelmiş ve en sonda ayı gelmiş. Ve bir bakmışlar ki masanın üzerinde pide yok. Eve birinin girdiğini anlamışlar ve kendi aralarında buraya birisi girmiş olmalı diye sessizce düşünmeye başlamışlar. Ayı sıçana demiş ki git bak bakalım kim varmış orada. Sıçan sobanın kenarına bakmış, burada kimse yok demiş. Ayı da oraya değil kerevetin altına bir bak demiş. Sıçan eğilip bakmış ve kerevitin altında cimriyi görmüş ve çığlık atmış. Burada yabancı biri var. Ayı ve tilki cimriyi saklandığı yerden çekip çıkarmışlar. Cimrinin elinden bütün eşyalarını almışlar. Cimriyi aç bir şekilde, katıksız bir şekilde kapının önüne koymuşlar. Cimri yaptığı hatayı anlamış ve cömert gibi davranmaya başlamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenin, bir de Allah'ın aç kullarının başına.